Hızlıca yeni bir dil videomuzu da yapalım arkadaşlar. Sonra da şey olacak yani. Bir tane matematik videosu yapacak. Şu, şimdi burada gördüğünüz dört defter o matematiksel yazılarla ilgili. Buradaki iki defter de onunla ilgili. Okyanus, kaplumbağalar falan, kalem seti. Ee, yani matematiksel şeyleri artık önemsiyorum. Zihin dinginliği açısından da çok önemli. Bugün zaten yeni bir dil videosu yapmak kolaylaştı. Çünkü dün Link Quiz denilen Eston, Eston yani siteye girdim. Orada Estonca'ya kaydoldum. Şu an Estonca da var telefonumda. İşte Fince var. Yani biri yurt dışına gitmek istiyordu. Ben de ona yardım etmeye kalkarken öyle bir video yayınladım. Dün ayrıca Fince, Estonca, Macarca diye bir video yayınladım. Artık aktif olarak Fince ve Estonca'yı uzun süredir öğreniyorum. Onu söylemiştim ta Amerika'dan beri. Bende Fince kitap da var, çocuk kitabı. Ee, sıra Macarca'ya da gelecek arkadaşlar. Normal standart Avrupalılar için Avrupa'nın en zor dili diye geçiyor ama ben Türkler için o kadar zor olduğuna inanmıyorum. Bizim için en zoru muhtemelen Estonca'dır. O üçünden birini seçecek olursak. Tamam mı? Çünkü Estonya'nın merkezinde de çok fazla Rusça konuşan falan var. Ama konuyu merak ediyorsanız muhtemelen ciddiyseniz Eston dilini öğrenmekte ve o kültürü yaşatmakta Estonya size vize verir büyük bir ihtimalle, tamam mı? Sonra Estonya konsolosundan gelip bana kızmasınlar ne oluyoruz falan, insanlara Estonya'yı öneriyorsun falan diye de, neyse bunları hep iyi niyetle söylüyorum. Çok güzel bir kültürleri var. Bildiğiniz Finlandiya'daki Kalevala'nın orada da Kalevipoeg diye şey var, yansımaları var. Yani o destan aslında çok eski yani. Karelya'dan gelmiş. Belki orijinali Karel, Karel dilindedir. O da bunlarla bağlantılı bir dil. Bir de biliyorsunuz bu dil grubunda Livon dili varmış. O da Letonya'nın diliymiş ama Sovyetler döneminde asimile olmuşlar. Şu an Litvanca ile biraz bağlantılı, yani bayağı bağlantılı bir dil kullanıyorlar. Ama yine de onlar çok özgün diller. O dilleri artık e, bildiğim diller listesine aldım. Litvanca ve e, Letonca'yı. Onları da ta Amerika'dan beri çalışıyorum. Güzel diller. Rumence kadar kolay değiller açıkça söylüyorum. Çünkü Latin dillerini biliyorsanız Rumence çok kolay bir dil. Yani bana göre Rumence Almancadan bile daha kolay yani. O artık anlamışsınızdır. Ee, şimdi evet, Latin dilleri derken Güney Amerika'dan bahsedeyim. Çünkü en yeni o bu yeni dil videosu serisinde arkadaşlar. Ee, Güney Amerika'da şey var. Yani çok önemli gelişmeler var bu dil konusunda. Ben bir gece bu Bolivyan dillerini çalıştım işte. Aymara, Guarani ve Ke- Quechua diye bir dil var. Ee, Paraguay'ın milli dili bir tanesi Guarani. O ülkelerde biliyorsunuz Güney Amerika'daki on iki ülkenin neredeyse on tanesi falan tamamen Avrupa kültürüne kaptırmış kendini. Yerli diller biraz yabana atılmış, biraz üzücü yani o açıdan.
Ee, ama İspanya'nın yerli kültürünü yaşatan birkaç ülke var. İşte özellikle bu denize uzak landlocked dediğimiz, yani okyanusa uzak ülkeler Paraguay ve Bolivya inanılmaz kültürel mozaik, yani ikisi de çok harika. Peru da biraz iyi aslında. Üçünü bir arada, ikisini bir arada görmek istiyorsanız Peru arkadaşlar. Hem kültürel mozaik hem de deniz kenarında bir yer. Peru gerçekten çok anlamlı bir ülkeye dönüştü bu bilgilerden sonra. Neyse işte dünyada her şey bizi şaşırtabilir. Ben Pinyin sisteminde anlattım yakında. Hızlıca Asya'ya geçiyorum Çince ile ilgili. Ama Çince karakterleri oturup yazmaya üşenebilirsiniz arkadaşlar. Biraz yani düşündüğünüzden daha çok zaman alabilir. Ee, biraz deneyimli olmanızı öneririm. Özellikle İngilizceyi çok iyi bilmenizi öneririm. Eğer Çince, Japonca öğrenecekseniz. Bende çok Korece kaynak da var. Korece kaynak Türkiye'de biraz daha fazla popüler olduğu için olabilir. Ee, sırf Kore alfabesi diye kitap var ya bende. Onları Korece ile ilgili de video çok planlı arkadaşlar. Biraz da İzmir seyahatine bağlı, neyse. Gördüğünüz gibi işte bugün bayağı bir dil videosu yaptık. Çok da eğlenceli geçti. Şimdi son iki buçuk dakikada hızlıca biraz Afrika dillerine gireyim. Özellikle Etiyopya bölgesinin dilleri çok ilgimi çekiyor. Özellikle Giz alfabesinde yazılan Amharik ve Tigrinya arkadaşlar. Giz alfabesi harika bir şey. Onu daha önce yazıp gösterdim. Küçük Prens'ten şuradan buradan. Giz alfabesinde yazıp deftere onlardan video yaptım yani bundan iki üç ay önce. Ee, Etiyopya'da bir de üçüncü dil var. Oromo diye. Tigrinya da hem Etiyopya'da hem Eritre'de, Eritre'de daha yaygın Tigrinya arkadaşlar. Ama o coğrafyada bu üç dil önemli yani. Üçü de çok önemli. Bunlar çok güzel diller yani dil bilimi adına ve yani dilleri merak eden insanlar için gerçekten mükemmel dil örnekleri. Zaten Etiyopya'yı her açıdan beğeniyorum. Mükemmel bir ülke. Yani yıldız, sönmeyen yıldız yani dünyada kültürel beşik gerçekten mükemmel bir yer. Yani Hazreti Havva'nın bile Etiyopya'dan, Lake Tana'dan geldiği söyleniyor. Zaten çok eskilerde Habeşistan diye bilinir orası. Habeşistan'dan bahsediyoruz arkadaşlar. Hızlıca Fas'taki, Fas da çok güzel bir ülke. Çok iyi insanlar var. Oradaki Berber dilinden bahsedeyim. Kendi özel alfabesi var. Berber dili Fas dışındaki ülkelerde de var. Kuzey Afrika genelinde. İşte Emeviler gitmeden önce onlar hep berbermiş zaten. Hala berberler yani. Arapçayı ve Fransızcayı aksesuar olarak kullanıyorlar arkadaşlar. İkisi de empoze edilmiş diller sınıfına giriyor. O yüzden ikisini de bazen bilmiyor olabilir insanlar. Berberce konuşuyor olabilir insanlar. Ya da Fransızca biliyordur, Arapça bilmiyordur. Neyse, Arapçayı da artık Asya dillerine dahil ettik. Çünkü Okyanusya grubu diye onuncu bir grup çıktı ortaya. Fiji, Tahiti, Hawaii dilinin tüm harflerini söyledim daha önceki videolarda.
Yani bu bildiğiniz Endonezya, Filipinler ve Malezya'nın dillerini de o grupta işliyor. Derken Sumatra'da da Malay konuşuluyor. Endonezya'nın Sumatra adasında. Ayrıca yani bunların da kendi alfabeleri varmış zamanında. Onları ayrıntılarıyla açıkladım. Ee, Endonezya dili derken Javanizi kastediyoruz arkadaşlar. Java'daki dil ki bu dilin Surinam'da, Güney Amerika'da bile bir versiyonu var. İşte Surinam Javanese diye bir dil. Hollandalılar her iki ülkeyi de sömürge yaptıkları için zamanında oradan Java'dan bir sürü insan taşınmış. İşte şeker kamışı gibi şeyler arazilerde çalışmak için falan filan. Üzücü bir hikaye ama biraz o dönemlerde işte bildiğiniz Endonezya'nın dili yani Surinam'da da konuşuluyor Güney Amerika'da. Sadece onu söylemek istedim. Bazen insanlar küçümsüyor bu dilleri. Her ne kadar Endonezya hem toprağı hem ya toprak olarak İran'ın iki katı falan, iki milyona yakın arazisi var ve nüfus olarak da şu an Amerika'ya geçmiş görünüyor. Bilmiyorum, Amerika'ya yakın daha doğrusu, geçmedi henüz de. Yani çok yüksek bir nüfusu var yani, iki yüz elli milyona yakın. Yani ama tabii çok mozaik bir ülke yani. Hint dillerinden bahsedemedim bu videoda ama yani orada Sri Lanka'nın, Hindistan'ın dillerinden de bahsediyorum arkadaşlar. İyi günler, bye.